Merhaba sevgili yengeçler. Bugün 23 Temmuz Salı, Mars günündeyiz. Bugün duygularınız ve sezgileriniz oldukça güçlenebilir. Bazı konularda değişik değer yargıları da edinebilirsiniz. Özellikle maddi konularda Gelir gider, bütçeniz ve ortaklaşa kavramlarda yeni kararlar vermeniz de söz konusu olabilir. Ufak tefek detaylara takılmamaya, daha uzun vadeli düşünmeye çalışın. Merhaba, bugün 23 Temmuz Salı, Mars günündeyiz. Ay kova burcunda ve dolunay fazında ilerliyor. Sabah erken saatlerde Ay-Satürn arasında kare açı oluştuğu için güne biraz karamsar ve sıkıntılı başlayabiliriz. Dolunayında etkisiyle duygusal iniş çıkışlar, bazı kronik problemlerde artışlar söz konusu olabilir. Özellikle eklem, kemik, diş, diz, ayak ve ayak bileği ile ilgili problemler önümüzdeki günlerde biraz daha fazla artış gösterebilir. Aile büyükleri ve otorite kavramlarıyla olan ilişkilerimize de günün ilk yarısında dikkat etmemiz gerekiyor. Başak burcunda ilerlemeye başlayan Venüs önümüzdeki günlerde ikili ilişkilerde, e, duyguların biraz daha geri plana çekilmesine neden olabilir. Daha mantıklı, eleştirel ve hesapçı tavırlar içerisinde olabiliriz. Venüs Başak burcunda e, toprak grubu burçlara, Başak, e, Boğa ve Oğlak burçlarına e, hem özel ilişkilerinde, sosyal ilişkilerinde hem de maddi konularda şanslar verebilir. Venüs 17 Ağustos'a kadar Başak burcunda ilerleyecek. Akşam saatlerinde 17'den itibaren Ay Uranüs'le Seksil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay Uranüs e, açısı akşam saatlerinde sürpriz haberler, misafirler, e, seyahatlerle e, günümüzü hareketlendirebilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.